Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft arkadaşlar şans bloğu modu oynuyoruz. Arkadaşlar bu ne iniyor? Future şans blokları. İşte bunu oynayacağız. Videomuza hızlıca geçelim. Artı 100 seviye, artı 50 seviye, normal şans blokları var. Önce artı 100 seviyeleri alıyorum. Şöyle, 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 şöyle. Önce artı 100 seviyeleri bir açalım. Yine şöyle bir biz şimdiden bir game rule, game inventory böyle yapalım. Şimdi kırdım. Ne geldi? Nedir yıldızı? İşe yaramaz. Kırdım. Elmas gözlük alırım. Kırdım. Ha, normal şans blokları. Birisi 47 artı kıralım. Artı 47, eksi 47 ne geldi? Ne geldi? Bu arada ben anlamadım. Bunu kır. Aa, cadı. Aa, kaç. Kaç. Kaçtık. Okey. Kır. Yine de yıldızı. Kır. Ender Pearl. Çabuk bir kılıç balık ver, cadıyı öldüreyim. Üf. Şunu çıkar. Şunları al. Bu hız falan. Hız verdi. Uçma mı verdi bir de? <laughs> Arkadaşlar bu oha çok kolay olmadı mı bu? Uçabiliyoruz. Biraz fazla kolay oldu bu sanki. Bu ne? He, atmalı şey, okey. Bu biraz fazla kolay oldu sanki arkadaşlar. Allah Allah. Biraz kolay oldu. Kır. Al. Bu neymiş? Bu kalsın. Yeriz sonra. Kıralım. TNT gerek yok. Kıralım. Ok ve yay alırım. Kıralım. Elma. Ne elmasıymış bu? Bakalım. Ya şanslı ya şanssız. Uf. Uf. Gel tamam. Gel hadi. Gel. Çok güzel elma çıktı var ya. Biz arkadaşlar şu an oyunu o kadar kolaylaştı ki şu an bizim için oyun. İlkten uçma geldi. Bu ne? Gold, altın balık. Ne verdi bilmiyorum. Bak. Sen o hareketine neyse.
Sen çok yanlış bir iksir attın daha demin. Ve son iki tane artı 100 şans bloğumuz. Kırdım. CD. Bak kendini atacak. Bak şimdi bak. At. Bak. At. Ay. Kendini zehirledi. Ve bu neymiş? Bunu da bakalım. Bakayım ne veriyor? Ama bir dur. Bir dur. Neyse bunun yerine ben şimdilik şunu yiyeceğim. Şunları da atalım. Şimdi sandığımız nerede bizim? Neredeydi? Burada. Şimdi el artı 50 şans bloklarını alalım. Şöyle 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 şöyle. Ve şunları da şuraya böyle hafif bırakalım. Bir de biz buraya şöyle bir spawn point. Tamam. Şunları atalım yukarı. Şunları al. Tamam. Şimdi kıralım. Hop. Ne? Pastırma mı? Ne yarıyor? Bir sürü şey verdi. Görünmezlik falan filan var ya biz. Şu an o kadar güçlüyüz ki. Şu an acayip güçlüyüz. Pantolon vardı galiba bir saniye. Bir kılıç vermedi var ya. Bir kılıç vermedi bir tek. Bu ne? Bu ne? Huu. Huu. Hava saldırısı yaptılar bildiğin. Kır. Hop. Bunlar neymiş? Artı kaç? Artı 2. Artı 44. Eksi 16. Eksi 16 kıralım. Bu beni şey yapacak yani. <laughs> Hop. Hop. Çubuk. Hop. Elmas. Yuuu. Kıralım. Hop. Ne geldi? Okey. Portal. Uf. Altın elma alırım. Büyülü altın elma da geldi. Güzel güzel. Yani şöyle bir müzik. Bu değil. Bu. Bu güzel. Ya da boş ver, bunu da istedim. Ejderha yumurtası. Aa. Nereye gittin? Gel buraya. Kaçma.
Kaçma. Ama neyse. Normal şans bloklarımızı alabiliriz. Hop hop hop. Şimdi hop kırıyorum. Oo, 3 2 1. Oo. Bu neymiş? Neyse kalsın. Bu bunun devamı galiba şöyle. Hep zırh çıkıyor ama. Bir kılıç mılıç bir şey çıkmıyor hiç. Aha vallahi kılıç mılıç dedim çıktı. Saldırı hasar. Ekran görüntüsü al. Al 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 al. Tamam. Ben şuradan bir şu 3T'yi bir açayım da. Hadi. Ha. Tamam, bir daha kır. Bir daha kır. Bu ne? Oo, wow, wow, wow. Evet. Miya. Oha, bunlar. Miya. Oha. <laughs> Ben şu an ölümsüz. Ben şu an ölümsüz gibi bir şeyim. Ben şu an ölümsüz gibi bir şeyim. Çok iyi ya. Bunlar kaç? Artı 20. Artı 20. Kırarım. Kıralım. Kırarım. Hop. Kırdım. Bir daha kırıyorum. Woo! Ben bir şöyle time set şimdi kır. Bu ne? Bununla bunun farkı ne şimdi? İkisi de aynı, değil mi? Evet, ikisi de aynı. O yüzden bir tanesini atalım. Gerek yok. Bir dakika, bu şu kadar bir kalp veriyor. Hayır, aynıymış ya, gerek yok. Yok. Aa, hamburger. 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 Tamam. Woo, hamburger. İşte burger. Bu ne? Yeniyor mu? Ha. Uy. Oha dur. Uy. Uy.
Bu ne bu? Ne ya bu? Bu envanterimizdeyken bir şey veriyor bize. Şunu veriyor bize. Revival diye bir şey. Ne olduğunu bilmiyorum. Şu an var ya, yani ölümsüz, ölümsüzüz ya. Aha. Bir şeyin ikinci versiyonu geldi. Bu da büyük galiba. Ekran görüntüsü. Tamam. Şunu şuraya. Tamam ya. Hop. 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 Uykum geldi. Hop. Saman. Hızlı kırar mı acaba? Vallahi kırıyor. Ama galiba ipeksi dokunuş var. Böyle yapsam. Bu hızlı kırmıyor ki. Ya boş çıkıyor. Hop. Yine o atom bombası gibi şeyden çıktı. Bunu boş harcamayacağım bu sefer. Canavar falan çıktığında onu harcayacağım. Hatta şuradan iki tane de eksi 70'lik alacağım. Şöyle. Sonra kır şunu. Kır. Eksi 70 bunlar. Ama kötü bir şey çıkmadı. Bir dakika ya. Niye bu? Neyse. Bundan böyle kaç tane aldım? Ya mod ya sıra al. Kır. Hop. Bir daha kır. Ya kötü bir şey gelmesi lazım ama. Gelmiyor. Neyse. Ben bir daha alacağım. Bak. Hatta eksi 100 alıyorum. Şöyle iki tane.
Hop. Remote. Travel. Kır. Ama bu çıkmaz değil mi? Eksi 100. Eksi 100. Artı 100 mü alıyorum ben yanlışlıkla? Ne bileyim, bende şans falan mı var? Anlamıyorum. Hadi şu iksirleri içeyim de boşa gitmesin. Son nefes alalım. Hey, iksir çıkıyor ya. İç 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 iç. Ne? Anında hasar al ver. Anında hasar ver bari. Kötü bir şey istiyorum ben. Yaratık falan istiyorum. Abi oyun barışçılda mı? Oyun zorda. Niye kötü bir şey gelmiyor? Allah Allah. Oyun bug'a falan mı girdi? Niye kötü bir şey gelmiyor? Allah Allah. Benim üzerimde bence şans da var. Değil mi? Vallahi var bak, şans da var. Şunları çıkarıp kırsam. Yok, gene bir şey işlemiyor. Bizim üzerimizde arkadaşlar şans var. O yüzden böyle. Dur, dur, dur. Bu ne? Bu ne? Ne bu? Bak, gerekirse şöyle bir atayım. Şöyle. Şöyle şunu da at. Şunu da at. Şunu da at. Şunu da at. Bu ne? Huu. Korktum. Kır. Bu ne? Huu. Bu neydi anlamadım. Wow. Wow. Pasta. Nem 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 yemiyorum. Okları alırım. Gel gel, gerek yok. Kır. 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 Uf. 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 Ekran görüntüsü. Dur. Ekrana bile sığdıramıyorum kılıcı. O kadar uzun ki. Dur. Ne kadar uzun kılıç. Tam şöyle ekran görüntüsü. Bir de böyle ekran görüntüsü. Dur. Hop. Tamam. Çok fazla ekran görüntüsü aldım, farkındayım. Oha. Buralara... Peki hızlı kırar mı? Böyle yapsam. Yani. Hop. Bak hızlı hızlı kıracağım. Hop. Devam.
Kır. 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 Artık kötü bir şey istiyorum. Kötü bir şey istiyorum. Blok bitti. Kötü bir şey istiyorum artık ya. Uf, ne geldi? Kim? Yenmiyor, bir şey yapmıyor. Kır. Bunlar gelmiştir. Bak en son kılıç gelmiyor diye kızıyordum şimdi. Uy, bakayım. Bu küçük galiba. Olsun, olsun. F2. Hatta şöyle bir şey de yapacağım. F2. Yani F2. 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 Şunları da göstereyim. Sonra şöyle yapayım. Yok. Böyle değil de şöyle. Şöyle yapayım. F2. Sonra F2. Dur. F2. Böyle serverdayken uçtuğumu da göstereceğim. F2. Sonra kır. Kır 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 kır. Yine. Kır. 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 Bu ne? Bom. Ne oluyor? Anam. Aa! Kaç buradan. Ne oldu daha demin? Bu ne? Ya kaç buradan, kaç. Çok pis kasıyor. Buradan kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Aa, kaç. Oh, canımı zor kurtardım. Oh, sonunda. Öyle bir kastı ki var. Şu eve girip biraz ısına. Belki ateş falan yakmışlardır. Of. Burada da şans bu. Ben ölmek istiyorum ama artık ya. Ölümsüz oldum ben.
Bu şu elma neymiş? Woo, iyi iyi, bunu saklayalım. Arkadaşlar bakın ne yapacağım biliyor musunuz? Bak şimdi şu kılıcı her şeyi bir bırakayım. Bayağı yukarı çıkacağım şimdi ben. Buradan düşünce öldürürsem ya bak ölmek istiyorum. Aga bize yavaş düşüş falan mı var, ben ölmek istiyorum. Dur şu elmayı yiyek de gece görüşü gelsin. Gece görüşü veriyor değil mi bu? Aynen. Ama gece görüşü neden anında gidiyor? Gece görüşünün gitmemesi için şöyle yapmam gerekiyor. Böyle yapmam gerekiyor. Evet. Kır, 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 kır. Hep aynı şeyler. Biraz ölmek istiyorum. Hayır, ölemiyorum. Beni öldürün. Oha, bak ne kadar hızlı yapıyorum. Pat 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 pat. Şimdi artık kırma sırası bende. Kır. Kır. Oha, kazmaya bak. Vaa! Kır, kır. Dur. Şu bombalardan geldi. Bundan bir tane var tek. Bunun hiçbir şey yapmıyor. Bam, bam, bam. <laughs> Çıldıracağım. Ölemiyorum. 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 Ölmek istiyorum. Ölmek istiyorum. Şunları da kıralım. Ama iyi de patladı yani burası. İyi patladı yani. Kır. Ben kazmayla kırayım şöyle. Şu elma yiyeyim ben bir. Ye şöyle. Heh. Kır şimdi şunu. Kır. Kır. Ya beni öldürecek bir şey çıksın. O zaman kapanışta şöyle şöyle yapmak istiyorum. Gene ölmedim. Ben Dream değil miyim? Kim? <laughs> Ölemiyorum. Ağlayacağım şimdi.
Yenilenme mi ne veriyor bana? Ölemiyorum. <laughs> Ölemiyorum. Kill. Prim. Lütfen. Ölemiyorum. Yenilenme veriyor. Yenilenme veriyor abi. Ben ölmek istiyorum. Bak. Bak kill. Yenilenme. <laughs> Kill. Ölemiyorum <laughs> arkadaşlar. Kill de çekemiyorum. Hayır bir dakika, kill de çekemiyorum. Arkadaşlar bugünkü videomuz buraya kadar olsun. Bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.